Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün slime yapacağız. Önce bir tane daha video çekmiştik ama slime lepçik oldu.
Olmadı.
Arkadaşlar kendi sesimizin ne kullandık.
Şimdi her şeyden katacağız.
Sadece bundan fazla katacağız.
Evet. Hadi başlayalım o zaman.
Şimdi hemen hepsini çıkartalım.
Aynen.
Sarı kalmadı maalesef.
Bunun renkleri de farklı. Böyle kaç tane şey var?
Bayağı var işte.
on kaç? on iki on üç tane falan var.
Arka, narin, narin şunlar sligan. Sligan.
Açıyorum. Açtım. Bayağı dolduracağız.
Bunu da açacağım arkadaşlar.
Şöyle açık bu arada.
Evet.
Sanki katmamış gibi şey yapmayın.
Evet. Bundan bir damla katacağız ama arkadaşlar.
Koyuyoruz. İyice döktüm.
Nerede? Boraks niye döktün?
Boraks mı? Neyse iyi ki çok dökmemişim.
Neyse.
Pembe de katıyorum.
Turuncu da kattık.
Şöyle görün.
Pembeyi kattım.
He, kattın mı?
Maviyi ben katacağım bu sefer gene.
Ben de. Şunu bitirek mi artık? Az kaldı.
Sarının dibinde çok az kalmış şöyle. Gelirse arkadaşlar artık en mantıklısı şöyle kapağını açar.
Mavi kattın mı?
Kattım kattım. Nerede?
Vur kafasına. Ben de mor katacağım bolca. Açtım. Katıyorum. Katayım mı daha?
Yok, gerek yok başka çünkü bayağı buradan çıktı.
Tamam. İyice. Bakın boşaldı arkadaşlar. Şimdi şundan da katıyorum.
Narin Osligen. Ya boraks yani.
Hep de attıklarım boraks çıkıyor. İkili atıyorum.
Narin, boraks, boraks.
Ya bunlar boraks değil.
Boraks Narin. Bu boraks değil.
Evet tamam o zaman.
Şundan da bir damla kattım. Narin koydum onlardan. Bak koydum bayağı. En fazla sarı koyduk. Şimdi arkadaşlar sadece bu, bu kaşıkla karıştırıp rengine bakacağım.
Sarı da bitti. Evet. Ama bence çok güzel bir renk olmayacak.
Ay.
Morumuzun içine yaptık.
Yok ya.
Pembemsi bir renk. Bir şey değil mi? Bunu kırmızıya dönüştürerek maviye ya da en fazla hangisinden var?
Yok yok. Bence arkadaşlar rengi tatlı oldu ya.
Biraz, dur biraz kırmızıya yatak. Bari pembemsi olsun biraz.
Pembe narin bu zaten.
Daha da pembemsi olsun.
Mor slime yapak diyoruz arkadaşlar. Pembe çıkıyor.
Arkadaşlar hepsinden attık. Biraz daha pembe çıkarsak mı?
Pembe. At Narin at. Videodan önce bana diyordu ki.
<laughs> Atıyorum.
Videodan önce bana diyor ki her dediğini yapacağım. Video gelince yapmıyor. Slime slime jelinin içine. Zaten ya bunlar biz de ballı ballıyız.
Yani zenginiz biz.
Pandemi dönemi dünyanın en zengin insanıyız. Dünyada en rahat yaşayan şu an biziz.
Evet öyleyiz. Bak slime yapıyoruz ne güzel işte.
Evet arkadaşlar rengini gör. Bakın. Al Narin karıştır.
Ver ilk karıştı.
Boraksı ben katacağım.
Tamam al.
Dök. <laughs> Saçmalama ya.
Evet arkadaşlar şimdi boraks içeceğim.
Bir şey diyeceğim. Neyse boş ver.
Boraks içeceğim arkadaşlar. Şöyle kapağını açayım.
Bir şey diyeceğim. Ee, bir gün de şey yapalım. Yenilebilir boraks. Boraks. Boraks değil slime.
Nasıl yapacağız?
Geçenlerde ben görmüştüm bir tane ka- kadın yaptığı yapıyordu.
Evet arkadaşlar boraks içeceğim.
Arkadaşlar. Sen iç işine yapayım ilkin.
Evet.
Dök ya, dök ya, dök.
Kapattım ağzını önce. Şimdi arkadaşlar slime yapıp geliyoruz.
Aa çok az. Geliyorum.
Evet.
Arkadaşlar neredeyse oldu sayılır.
Evet biraz ama boya olmuş.
Kolum ağrıdı biraz benim.
Yani <laughs> arkadaşlar videoyu başlatmadan önce dedim ki biraz bana ver.
<laughs>
Şimdi burada videoda değil kolum ağrıdı biraz diyor. O yüzden İlkem'e verdim. Kolumu da ağrımadı diyor. Boraks kat şuna biraz canımcığım.
Borax cat. Var ya arkadaşlar yarısı gitti boraksın. Az önce
<laughs> Ya nar bayağı kattın. Çok katı olacak.
bir şey olmaz. Baya baya baya.
Arkadaşlar az önceki gibi löpçük gibi düşecek mi onu merak ediyorum.
<laughs>
Hemen şu kaşığı alacağım. Bir dakika bir tık daha böyle. Hadi boraks kat canım. Boraks kat. Hoş bak anayın. Hoş bak.
Bu. Ben elimle yapacağım ha.
Tamam.
Tamam. Bir şey diyeceğim, löpçüye benziyor ama bence güzelleşecek.
Evet bu löpçük olmadı bu sefer.
İkiye bölelim, ikimiz de yapalım.
Evet ya.
İkiye böl. Ay ay, elimdeydi, çok güzel oldu.
<laughs> Narin sakin ol.
Ra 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 ra.
Al Narin al.
Sen büyük, neyse bir şey olmaz zaten senin sana. Ay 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 ay.
O daha büyük oldu söyleyeyim mi?
Yuvarlasana be.
Aa ama bak bayağı güzel oldu.
Yuvarla.
Narin gerek yok.
<laughs> Yuvarla.
Aa öyle de hiç yapışmıyor.
Eve götüreyim mi ben bunun yarısını?
Narin hayır.
Hayır, bunun yarısını.
Çekil.
Şu kadarı.
Narin. Narin dur çek bacağını.
Aa!
Biraz yaklaştırdık arkadaşlar.
Ya.
Ama bayağı bir benim yani bayağı iyi bakın arkadaşlar o kadar sıkıyorum.
Bayağı iyi ama yani. Bak bayağı ba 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 ba. Şöyle göstereyim.
Hiç elime hiç yapışmıyor bile.
Çok mükemmel açılmıyor ama bakın bakın. Bakın açılışına bakın.
Çok mükemmel de açılmıyor.
Az önceki yaptığımız slime dolayısıyla biraz ee, kapta.
Sıkıntımız var.
Biraz
Ama arkadaşlar bayağı güzel kıvamı falan.
hayır bayağı iyi ya.
Yani bayağı bir iyi.
Ba bayağı.
Bu gün geçtikçe arkadaşlar
Biraz katılaşacak, biraz cıvıklaşacak. Her ne olursa olsun biz yapalım yeter. Bir şey diyeceğim İlkim.
güzelleşecek. Küçük bir parça var. Değişik mi bakalım nasıl olmuş ki?
Tamam.
Arkadaşlar slime aynı slime. Aynı ellerle.
İyi. Benimki daha güzel bence.
Abartma Narin, aynı slime.
<laughs> Hayır yani. <laughs> Hey, size, size gönderiyorum.
Bu daha büyük az söyleyeyim. Daha büyük söyleyeyim.
<laughs> Bana ne? Tam biraz ver o zaman. Ah, kayıyorum. Ama bu daha küçük oldu. Ondan ver.
Narin. Arkadaşlar ben masayı böyle çekiyorum kendimize. Narin de alıyor gidiyor.
Ah, kamera düştü. Bugün de iki üç kez yaşanıyor arkadaşlar.
Narinciğim.
Ah, İlkim kalemliğe yapıştı.
Kalemliğe yapıştırdım maalesef. Maalesef dedim arkadaşlar.
<laughs>
Kuzenim durmadan maalesef maalesef diye diye bana da alıştırdı.
Senin kuzenin mi var?
Yok Narin, ben hayvanım.
<laughs> Hayvanların daha çok güzel olur. Kedi olur. Köpek olur. Bademcik olur.
Arkadaşlar görüyor ama bayağı açılıyor.
Ya kötü oldu. Değişik şimdi. Bakalım benimki daha güzel oldu. Değişik. Arkadaşlar açacağım. Açtım.
<laughs> Çok güzel. Çok güzel açtı, al.
Ay, sıkamıyorum. Dün geçen kişi oldu. Arkadaşlar geçenlerde kuzenlerim ve e, İlkim bize geldi. Aa, adımızı söylemeyi unuttuk biz.
Bir şey olmaz. Narin o, ben kim? Evet arkadaşlar geçen Narinlere gittik. Kuzenleri de vardı. İki tane kuzeni küçük.
Küçük. Küçüğü geliyoruz kollarından ben taşıyorum. Ayaklarından İlkim.
El sallayıp yatağa atacağız arkadaş.
Hayır, ayaklarından ben, sen kollarından.
Hayır ben ayaklarından hatta gıdıklanıyorum falan dedi.
Aa evet evet. <laughs>
Tamam mı arkadaşlar? Sallayacağız, yatağa atacağız. Ben çocuğu böyle sımsıkı tutuyorum.
Sıkamıyorum ben.
Narin de alıyor, tutuyor ellerini. Tam sallayacakken gülmeye başlıyor.
Gülüyoruz.
Çocuğun kafası yere çarpıyor.
Hayır bakın şu an bile sıkamıyorum.
Narin ne yapıyorsun?
<laughs> Sıkamıyorum.
Narin ellerin slime'ın farkında mısın?
Bir şey olmaz.
Bana ne, ben de sıkacağım.
İçine birkaç şey daha katak mı böyle?
Ne kaçacağız Narin ya, sen de abartma.
Sümük.
<laughs> Arkadaşlar şimdiye kadar çektiğimiz videoların en güldüğüm, evet, en güldüğüm.
En komiği. Masayı kıracağım arkadaşlar.
O kadar güzel oldu ama bak açılıyor artık.
Aa bak sıkmaya başladım. Güldürme beni. <laughs> Bak yine sıkamıyorum.
Arkadaşlar kafamı duvara vuruyorum.
Bir şey diyeceğim. Krem kadar mı? <laughs> Yok, kırmızı kalem. Aa yok. Kırmızı kalem. Kalem.
Kırmızı kalemle Narin.
Arkadaşlar bir sonraki videomuzda sim getireceğim ben.
Evet, hangi renk yapalım? Sarı mı, yeşil mi, pembe mi?
Sarı yapamayız. Bitti sarı.
Mor mu? Sarı değil, yok sarı bitti evet.
Pembik mi? Arkadaşlar burada tüm renklerden koyduk. Benim rengim şu şekilde göstereyim. Şu renk olacaktı. <laughs> Yani bok, affedersiniz. Bip rengi olacak diye.
Ay!
İlkim. İlkim halıya yapışacak İlkim. İlkim halıya.
Lan halı yok burada, yer yer. Mal kızım.
İlkim bir şey diyeceğim bak.
Hı.
Evet o zaman arkadaşlar biz bunları biraz daha güzelleştirip geliyoruz.
Geliyoruz.
Çekil Narincim.
Arkadaşlar geldik.
Neyse aa benimki güzelleşti direkt.
Arkadaşlar biraz löpçük bir slime oldu.
Narincim çekilir misin?
Ama aha harbiden ha.
Yo benimki löpçük değil.
<laughs> Güldüm bir an.
Evet biraz ama eli yapıştı. Az önceki kıvamı çok güzeldi arkadaşlar.
<laughs>
Şöyle ha. Tam. Bence bu tam.
Löpçük. Size göndereyim, yakalıyor. Size göndereyim, yakalayın.
Yok. Arkadaşlar az önceki hiç yapışmıyordu ele ya.
Gönderiyorum. Gönderiyorum. Gönderdim.
Narincim.
<laughs> Yakalayın.
Dolaba değil.
<laughs>
Onlar dolap değil. Onlar birer <laughs> insan.
İçine biraz.
Arkadaşlar slime'larımız çoğaldığında çekiliş yapacağız.
Bu arada. Ne? Tamam ben de çekişe katılıyorum, bana gelsin.
Arkadaşlar slime'ları o kadar çok seviyor ki Narin. Böyle bir şey olunca koşa koşa katılır. Arkadaşlar slime'ların baya böyle...
Ba bayağı iyi. Bir şey diyeceğim, şöyle daha güzel oldu gibime geldi.
Narincim yan yapar mısın artık videoyu öyle başladı. Narin aldı. Aha gitti. <laughs> Nokta. Hadi. Narincim bırak. Bırak Narin.
Dur, kitaba yapıştı.
Narin.
Kitaba yapıştı. Tamam.
Arkadaşlar Narin o kadar. Neyse.
Arkadaşlar biraz elime yapıştı ama
Evet ondan katmasaydık ne güzel olurdu Narin.
bence biraz daha katalım ondan. Tam narlıdan katalım, daha güzel yapar.
Narin. Güzel yapmıyor. Cıvıklaştırıyor.
Hayır, on, ondan değil, şimdi kattığımızdan değil. O narlı var ya hani, Dove Elsev.
Elsi. Blend yaptım yoksa. Blend.
Bunda çok güzel yapıyor ha. Bir şey diyeceğim, sizde o e, baby, Cansız Baby'nin var mı?
Aa evet var. Ondan niye katmadık?
Pembe. Arkadaşlar biz çok tatlı bir şey katıp geliyoruz.
Biliyoruz. Neyse. Arkadaşlar bu güzelleşiyor diyor Narin. Ama
Ben güzelleşti benimki. İstersen değişelim mi?
neyse ama evet ama çok güzel kokusu var.
Kokuyor cansızın. Cansız mıydı baby? Neydi o?
Cansız la la la.
La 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 şat tut tut.
Arkadaş Narin sen bana onu ver. Direkt.
Uy İlkim sen çok katmışsın.
Ben mi çok kattım Narin?
Ya İlkim bir git ya.
Ya neyse buna elimi temizliyorum arkadaşlar.
Dök dök boraks dök.
Boraks.
Boraks. Ha, bak yuvarla, yuvarlayabilirsen eğer.
Narin bir dakika sakin ol. Neden yuvarla diyorsun?
Üç şey yapacağız. Ya temizle elini. Sonra boraks kat.
Boraks kat.
Ben nasıl katayım?
Doğru söylüyorsun, daha haklısın. Dişimle açacağım arkadaşlar.
Dök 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 ya, var ya bu da kötüleşecekti ya. Dök dök dök.
Arkadaşlar bu güzelleşecek ya. Ben bu slime'a inanıyorum. Bu slime'ı bir daha atmıyorum.
Aha oldu vallahi, oldu vallahi oldu.
Evet bu da oldu vallahi.
Cansız la la la.
Ben herhalde bu o, ona cansız bebeği biraz fazla kattım.
Evet çata dedin ya çok oldu diye.
Evet.
Biraz daha boraks katarsan sevinirim.
Yalınlar çok sallama masayı çünkü biliyorsun. Bu da arkaya gidiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada biz daha çok e, kamerayla çekemiyoruz. Çünkü daha kameramız gelmedi.
Evet, telefon.
Telefon kamerası ile çekiyoruz. İlkin biraz daha neyse ben katarım. Ama bizi destekleyerek bizi şey yapabilirsiniz.
Bana da katman katmış
E, büyüterek kameralarla çekmemize
sağlayabilirsin. Arkadaşlar illa illa yani böyle kameraya lazım değil.
yardımcı olabilirsiniz.
Biz şu an telefondan çekiyoruz yani. Bence çok da güzel oluyor.
Bence güzelleşti. Birleştirelim, tekrar ayıralım. En azından birbirlerinin kıvamları aynı olsun.
Tamam bekle. Önce biraz karıştır.
Arkadaşlar ee,
Narin ne yapıyorsun slime'a? Arkadaşlar Narin slime'a acı çektiriyor.
<laughs> sakız gibi döndürüyorum böyle.
Böyle yapıyor. Ay ben de döndürdüm şimdi.
<laughs>
Arkadaşlar bu pandemi döneminden de çok görüşemediğimiz için yani.
Ay gözlerim simsiyah, kameradan bakıyorum. Oha! İlkim kameraya bakar mısın?
Evet.
Bu ne öcü gibi, zombiyim ben. Zombi istilasına geldim.
Evet arkadaşlar birazdan Narin beni ısıracak, zombiye dönüşecek. Evet.
Slime zombisi. Hmm.
Narin'cim bir dakika. Ayaklarınla itme artık şu masayı Narin, ben ciddiyim. Arkadaşlar kendime kadar çek.
Bakın acı çektiriyorum. Cansız. La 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 la.
La la la. <laughs> Narin tam da orada. <laughs> Arkadaşlar olanı görmeniz lazımdı.
Hayır.
Neyse.
Hadi ya bakalım birbirimizinkine.
Evet arkadaşlar ben bu slime'ı çok güzel yaptım.
Benim de çok güzel yaptım. Açalım. Hı.
Cansız la la la. O da güzel oldu. Dur.
Değişelim.
Dur şey ellerimdekini temizliyorum.
Hadi değişelim. Cansız. Löpçük löpçük löpçük. Löpçük löpçük löpçük. Az önceki gerçekten tam böyle. Arkadaşlar burada bizden size tavsiye. Asla toz deterjan, fairy, odur, budur, şudur katmayın.
Asla.
Bildiğiniz şeyden şaşmayın. Yani sadece e,
Evet. Biz diye dedim ki de, dedik ki yani farklı malzeme olsun, hep aynı malzemeleri katıyoruz dedik. Hadi aynı değişelim.
tamam. Löpçüyü sana veriyorum o zaman. Gökkuşağı. Ben buna pamuk şeker adını veriyorum.
Evet. Pamuk şekere benziyorsun.
Iy ıy ıy bu ne? İyi ki bir git ya. Allah aşkına bir, bir git.
Arkadaşlar bu bana kışkırtma yapıyor bence yani.
Hey kim senden farklı gel. Konuşmayacağım ben.
Sen bana kışkırtma yapıyorsun. Videoyu izleyince görürüz. Neyse.
Hayır iyi ki ben senden ayrı oldum mu?
Hı?
Beraber gittik aldık.
Hayır oldun.
Ne zaman?
Ne zaman?
Bak daha güzel. Bu benim oldu. Ben kaçıyorum.
Hayır. Narin gel buraya. Narin buraya gel.
Whee!
O, o daha güzel daha. Yemin ederim o daha güzeldi. Ver ya.
Al al öldün sanki.
Arkadaşlar slime'ın yarısını aldı.
Bir.
<laughs> Verir misin o slime'ı bir dakika?
Aa. Bak sıkamıyorum seni. Yuvarla.
Narin bak elli kere çektim. Narin bir dakika verir misin? Yuvarlamayalım.
Tamam. Yuvarla dediysen yuvarla kardeşim.
Narin birleştirelim. Düzgünce karıştıralım.
Tamam olur olur.
Sonra ben böleceğim ama hep sen bölüyorsun.
Son bir kez açayım. Sen böldün. Verdin bana, hatırlamıyor musun?
Hayır Narin'cim sen böldün. Hatta dedin ki yarı yarı yarıya.
Yemin ederim. Yemin ederim sen böldün.
Tamam yine de ben gene böleceğim. Sen eşit bölmüyorsun.
Tamam. Tamam yeter. Arkadaşlar bir saniye. Gel şunu açalım bir.
Aa büyük olunca bayağı büyük. Büyük olunca bayağı büyük o.
Bayağı ağzımıza takıldı artık. Şey diyeceğim şöyle biraz daha.
Bayağı. Ama arkadaşlar kitaplar olmasa. Kitabı çeksek düşer mi? Düşüyor.
İlkin bak benim düşündüğüm bir şey var. Arkadaşlar şu an beni göreceksiniz sadece. Fotoğrafı da çektim, haberim var.
Evet.
Şöyle.
Arkadaşlar nedense bunu yapıyorum ben.
Aa! Biz böyle niye yapmadık?
Evet, kabı kullanıyorduk az önce Narin'cim. Onu biraz geriye çeksek diyorum ama.
Tamam. Cansız la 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 la.
Arkadaşlar biz kamerayı ayarlayıp geliyoruz.
İlkim ilkim ilkim. Arkadaşlar videoyu slime'la başlattım.
Evet arkadaşlar Narin'i slime'dan bir türlü ayıramadım yani. Bir türlü. Aa ilk defa soğuk geldi elime bu arada slime. Daha deminden beri sıcak sıcak geliyordu arkadaşlar.
Harbiden çok korkunç görünüyor. Ben kendimden korktum. Hayır ben er, gece birde yatıyorum, sabah beşte kalkıyorum yani. Olması mümkün değil.
Diyorum ki arkadaşlar çok zararlı diyorum. Yok beni dinle.
Hatta birde değil bu arada, üçte. Abartmıyorum, abartmıyorum.
Abartma.
Git anneme sor, git anneme sor, git anneme sor, git anneme sor.
Abartma dedim Narin sadece. Abartma dedim. Sen şimdi sadece iki saat mi uyuyorsun? Arkadaşlar yalan atıyor, o kadar da değil yani. Bana diyor.
İki saat ne alaka? Bak üç, dört, beş. İki saatmiş.
<laughs> Arkadaşlar matematiği de yazık çok kötü.
Kitaptan bazen kopya çekiyorum dermişim. Demezmişim.
Arkadaşlar canlı derslerde ben ara sırada bilemediğim yerlerde bilemediğim yerlerde Narin de olmasa kitaptan kopya çekiyorum.
<laughs> Yuvarla.
O daha büyük hata söyleyeyim ama ben.
Yuvarla.
Arkadaşlar bu direkt böyle yayılıyor.
üç, iki, bir. Seninki daha büyük.
Hayır benimki yayıldı.
Yuvarla. üç, iki, bir.
Bir. Aynı.
üç, iki, bir. Aç. <laughs>
Narin aynı işte.
Bak yuvarla, buraya atacağız. Yuvarla yuvarla hemen. üç, iki, bir.
Bir, iki, bir. Aynı.
Aynı. Damgayı bastım.
Arkadaşlar.
Şöyle görünüyor mu? İyi ki ya.
Ho ho ho.
Ama böyle daha güzel. Bakın arkadaşlar slime'ımız burada.
Evet arkadaşlar.
İçine bir şey katmak istiyorum ben ya.
Ya katma Narin ya.
Bilmiyorum, çok değişik ki. Hayır hayır böyle sim gibi böyle pullu mullu hullu kullu.
Vallahi de.
İlkim
Vallahi bana bir bakma geldi.
Şunu bir tane koparıp içine mi atsam?
Hayır Narin ya.
Vallahi bana bir bak. Bunu eve götüreceğim.
Hayır.
Ya cücük. Cücük öldü ha.
Cücük öldü mü? Hmm. Mezarı neresi oldu? Çöp mü oldu? <laughs>
Hayır bilmiyorum. Kayboldu çünkü o yüzden öldü.
Hmm.
Ama belki de kaçmıştır.
Kayıp. Kayıp.
Belki Dila Kent'in slime'larına kaçmıştır. Kardeşine. Damgayı vuruyorum. Çekiyorum. Aa, bir şey diyeceğim.
Ben de yapışıyor arkadaşlar.
Hadi en büyük boncuğu yapan kazanır.
Yani sesi yani pat patı.
Vallahi bana bir geldi.
İlk sen yap. Nar sesi bu. Değil mi? Ben hemen dur açayım. Açayım hemen arkadaşlar, ben bunun ustası oldum.
Almayacağım. Gerçi güzel. Seçin kimi?
Evet.
Kaç?
Benim Tipok slime'ımla onun pamuk şeker slime. Benim adımı, benimki Tipok, onunki.
Pamuk. Tipok ne ya? Tipsiz gibi böyle tipik. Sümük. Dam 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 dam.
Arkadaşlar kafamız çok gözükmüyor.
Arkadaşlar hazır mısınız? Bam! Bam!
O kadar da patlamadı at.
Çünkü inceydi. Ar Lan! Oyna. Geçenlerde arkadaşlar ee,
Don yapmıştım. Evet arkadaşlar, artık videomuzun sonuna gelelim. O zaman kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın.
unutmayın. Görüş.
Sizleri çok seviyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Yorumlara bir dahaki videomuz ne olsun hemen yazın. Bekliyoruz.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Narin Cebene.
Bay bay.
Görüşürüz.